Herkese selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte Akshan'ı hepimiz birimiz modunda oynuyorum.
Sende vicdan yok. Canını da hatıra Sırtlarından vurmayı sevmiyorum.
Ne oluyor? Biri bizi görüyor. Burada üç kişiler.
Şaşkınlıklarını göremiyorum.
Ve karşımızda Cho'Gath var. Umarım eğlenceli, hızlı bir maç geçer arkadaşlar. Şimdiden hepinize keyifli seyirler. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğeni atmayı unutmayın ve hadi maça geçelim.
Vazgeçmek için ha?
Şimdi bunlar, ben Akshan'ın yeteneklerini unuttum. Ha, tamam, şimdi hatırladım.
Kimse affıma sığ. Sığınak mı
Evet, yanımdaki çocuk herhalde Akshan'ı deniyor. Benim de öyle çok bilgili olduğum bir şey değil Akshan ama
İlk kan döküldü. Bir rakip katledildi.
çok iyi. Biz de şunu keselim o zaman.
Bazı haber al.
Hadi.
Bir rakibi katlettin.
Nice. E atarken biraz şey olmak lazım.
Herkesin içi rahatladı. Sen hariç.
Ee, sakin olmak lazım çünkü
Benim bile gazi yapmadım. Hatta intikam geldi.
E'yi çok kolay ıskalayabiliyorsunuz. Duvara değince atıyor. Siz kendiniz hareket etmeye çalışırsanız atıyorsunuz falan. Boşluğa yani gidiyor.
İş güç intikam işte.
Attım mesela, bir tuşa bastım, hop buraya kadar geliyorum ondan sonra. Tuşa bastım dediğim mouse'un sağ kliğiyle yapıyorum bunları. Şimdi ne oldu? Ben bir kill aldım. Bir asist aldım. Ayrıca bu maçta S almam lazım ki kutu alayım. O yüzden böyle bir tık safe oynayıp son vuruş yapmaya, kill çalmaya falan <laughs> çalışacağım elimden geldiğince.
Oo, güzellik ya. İyi sallanıyor.
Gayet güzel. Şunu şöyle atalım. Yok, kimseye değmedi. Ayrıca neydi bu? Ölümsüz kalkan yayı alıyorum ki bu adamların bizi yeme şeylerine karşın, planlarına karşın o bozsun. Yani son vuruş atacaktır büyük ihtimalle ultileriyle. Onu unuturlarsa
Bir rakibi katlettin.
çok iyi, hızlı bir şekilde adamı kesebiliriz.
Bir rakip katledildi.
Planlarını bozarız yani.
Hesap kapanmıştır.
Bu arada bayağı güçlüymüş.
Bekletmem. Hemen tatlıya geç.
Birkaç kez oynadım Akshan'ı. Öyle çok bilmiyorum ama eğer sizlerden istek gelirse e, detaylı trainleyip bir videosunu çekebilirim. E'sini atmak gerçekten zor bu arada.
Benim kendi kurallarım var. Mesela
Takımından biri katledildi.
Hadi. Hadi oğlum.
Sessiz bir ömrün sessizliğini ben.
Aa, bir vuruş daha çıkmadı. Lan bir vuruş daha atamadım ya. Biraz daha seri olmam lazım. Şöyle çok küçük bir can çalmam var. Bu arada bunları tek Q'yle keserim. Haberleri yok. Aha öldüm sanırım. <laughs> Biz öldük ya. Görmedim. Yerdeki şeyi gerçekten görmedim. Ölmedi adam ya. Elimden bir vuruş daha çıkmadı. Neyse.
Rakip katledildi.
Tekrar lane'deyim. Bu sefer bu adamları keseceğiz.
Bir de şu vicdanı.
Oo çok güzel. Altı da oldum. Şöyle bir dokunabilsem adamlara.
Bir rakibi katlettin.
Tamam sıra sende. O da onu kessin.
Bir rakip katledildi.
Çok iyi be.
Kurallara hep bir anlatıldığı öyle.
Şöyle. Birbirimizin pasifini patlatabiliyor muyuz acaba? Ona hiç dikkat etmedim. Neyse burada kuleye çökelim hemen. Takıma bakıyorum nasıl gidiyorlar.
Takımından biri katledildi.
Bizim yanımızdaki çocuk mu bu? Aynen. Bizim yanımızdaki hariç idare ederler.
Haline düşmezsen
Bizim yanımızdaki iyi oynuyor.
Başın gel.
Hepsini doşladı ya. Yani şu önüne geçti.
Son dua.
Can çalmam olduğu için lane'de rahat rahat dururum bu arada. Hiçbir sıkıntı yok.
Bir rakip katledildi.
Ah be, asist alamadık.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Neyse. Fena değil. Şimdi sıçra atsam ölmeyecek.
Yani
O yüzden atmıyorum. Şurayı temizleyelim hemen.
olmayacak yerlerin benim coşkusu bir başka. Ne istiyorsun diyor. Pişmanlık derdi.
Hop benim canım sıkar.
Son nefesini verdi.
Bari onu keseyim. O da ölmedi. Manam yok ki. Gerçi manam olsa Q attım da göremedim ki.
Takımından biri katledildi.
Şimdi şu bitti. Bir de şunu aldık.
Kule barikatları düştü düşecek.
Üstüne hemen Fani hatıratından celladın çağrısını çekiyorum. Çünkü bunlar çok can yeniliyorlar.
Edildi.
Suç işlerse bedelini canınla öder.
Ben bunu tekte keser miyim acaba? Bence keserim. E gelir mi tekrar? Gelmez. Şöyle bir ulti atsam.
Nice.
Seriye bağladı.
Tekte kestik.
Bir rakibi katlettin.
Yani E biraz daha bekleme süresi kısa olsa daha çok işime yarar.
Canını artık ölme.
Bir rakip katledildi.
Ben korkulu olurum.
Bir rakip katledildi.
Bu arada minyon dalgasını mahvediyoruz ya. Tek Q'ya arkadaki bütün büyücüler ölüyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Benim üzerimde şu an şey yok. Ee, para yok. S alma durumu biraz sıkıntıda.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hemen şöyle minyon yapalım. Ne var ne yok bütün minyonları çökelim.
Ölüm mü? Ölüme gülerim be. Ha bak güldüm.
Var mıdır kırmızı?
Bir rakip katledildi.
Çok iyi. Kırmızı da var. Şimdi sıçram yok. Çok tehlikeli sularda yüzüyorum.
Takımından biri katledildi.
Ulan.
Alçak yükseldiğini bilmiyorsa daha da alçaklaşır.
Çocuğun biri şurada.
Bir rakip katledildi.
Yaşayacağına ben mi karar veririm?
Hayda ne?
Takımından biri katledildi.
Bankalar göremezler.
Şöyle görünmez kalacağım. Ultilerim.
Can almak canım mı? Canım da taşır.
Ulan bari aynı anda atsaydık da ölseydi. Parça parça atarsak ölmezler tabii.
Seriye bağladı.
Çok iyi. Asist.
Buraya kadar.
Çocuğa yardım mı etsek?
Vaktim yok. Muhafız işleri bekletmeye gelmez.
Buraya kadar.
Ah be, orada bir tane free kill çıkarırmışım aslında. Neyse. Şunu alıp alabilir miyiz? Alamayız herhalde ki.
Dünya kendi
Buradan şöyle W ile topuklamış gibi yapıp arkadan dolansam. Çok iyi ulti bu arada.
Evet,
Takımından biri katledildi.
farkında değil.
En azından birkaç minyon aldım.
Bir rakibi katletti.
Oo, çok iyi kestik ya.
Bağışlandım. Rica ederim.
E atsam ölürüm şimdi. Neyse atalım ben.
Bu merak. Sebebi de
Ulan. Güçlü atamadım.
Bir rakip Katledildi. Takımından biri katledildi.
Asist.
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Çok iyi. Doğdu mu biri?
Seriye bağladı.
Kimse doğmadı bizden değil mi?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Katliam.
Nice. Katliam. Aha.
İşte bu kadar.
Üzerimde şu an gold var.
Boş lafla işim yok.
Ben bu gold'u bırakmak istemiyorum. Ulan ne vuruyor çocuğa?
Seriye bağladı.
Ya asist, asist alsaydım bari.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam. dört K param var.
Senin altında
Aman vermiyor.
Manam yok ki.
Durdurulamıyor.
Tamam öldü. Şurada ölsün.
Buraya kadar. Aman vermiyor.
Tamam onu da biz kestik.
Can almak işim olur. Ama sonra geçiyor. Hadi bir patlayayım.
Ben gidiyorum ya.
Aman sonra düşünürüm.
Param bitti. Ya şey.
Takımından biri katledildi.
E, para harcayayım. beş K param var. Manam yok zaten. Şuna bir çökelim. Sonra e, hemen şuna bir çökelim. Sonra şuradan şöyle hop.
Su işlersen bedelini canınla ödersin. Bu kadar.
Neden mahvolmuş aldım? Çünkü bunlar can kasacak. Bu da cana oranlı vuruyor. Düz vuruşlar. O yüzden işime yarar yani. Nerede, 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 nerede bu çocuk? Şöyle bir görünmez olalım hemen.
Rakip seriye bağladı.
Şimdi orada milyon tane çogat olduğu için oraya gitmek istemiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ulti atmak da istemedim. Şimdi burada şöyle.
Bazen kaderi de biraz düşünmek lazım.
Hmm, biri burada.
Durdurulamıyor.
Hop o bizim.
Şimdi git yaptığını bir düşün.
Öyle ultiyle çalmak yok. Kim attı? Şu attı herhalde ki.
Tamam, hiç sağlık.
Hala ölümsüz kalkan yayın şeyi var.
Hadi sağlıksızlığa için.
Kalkanı var.
Takımından biri katledildi.
Çocuk ölmese belki fightlardım ama çocuk ölünce zor. Tekrar W basalım. Var mı avlayacak birileri?
Ezip geçiyor.
Tamam, bu patates. Hayır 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 hayır. Ya
Buraya kadar.
bari susturmasalar ya. Üzerimdeki her şey gitti ya. Tüh. Ölmemem, ölmemem gerekiyordu. Hemen bir tane şunu çekelim. Bir de ölüm süresi çok yüksek ya. Kaç levelim ben? on üç levelim. Mid'de aksiyon oluyor. Oraya koşuyorum şimdi. Bir tane ulti atsam yeter. Ya şöyle birine bir ulti atayım.
Bir rakip katledildi. İki de iki. Bir rakibi katlettin. İki de iki. Üçte üç.
Nice. Ta nereden nereye geldim ya.
Katliam.
<laughs> Şuradan şuraya geldim.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ve buradan da oyun biter herhalde. on ikiye üç oynadım. Herhalde S almışımdır ya. Herhalde almışımdır yani.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çünkü kutu alabildim mi ona bakmam lazım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Evet, buradan da oyun bitiyor arkadaşlar. Umarım böyle keyifli, eğlenceli bir video olmuştur.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Bir bakalım acaba kutu alabildik mi? Bir de hasarlara bakalım.
Bir sihirdarın bağlantısı.
Acaba en çok hasarı biz mi vurduk? Yoksa bizim yanımızdaki çocuk mu vurdu? Burada Akshan'a honor atacağım. Çok iyi oynadı. Güzel. S eksi kazanmışız. Bir tek biz kazanmışız. Hasarı da şu kim? Ha, bu benim. Evet, şu çocuk bizden, <laughs> akshan bizden daha çok vurmuş. Arkadaşlar teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.